Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Bugün yüzümüzü boyayacağız.
Evet, ne yapacaksın bana?
Sana istediğim şeyi çizeceğim.
Mesela ne istersin? Nasıl bir şey çizmek istersin?
Arkadaşlar gösterecek çizdikten sonra yüzümüzü.
<laughs> Tamam, ben Ayşe'yi arkadaşlar kedi yapmayı düşünüyorum. Kedi yapacağım sana. Kedi çizeceğim.
Ben de sana bir şey yaparım yüzlerine.
Bir şey rastgele öylesine mi çizeceksin?
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Bir şeyler yapacağım. Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Tamam, ben önce kahverengiden başlayacağım. Sonra değiştireceğim. Değişimli kullanalım. Çünkü arkadaşlar elimizde 3 tane çok renk vardı da Ayşe bunlarla oynamış, açmış her yerini değil mi Ayşe Mina? Kurutmuş. O yüzden şimdi elimizde 3 tane renk var. Ama diğer renklerini de alıp daha fazla rengarenk yapacağız değil mi sonrasında?
Anne bir versene, bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bunun içini bir açayım. Arkadaşlar bunun içi kırık.
Böyle böyle yapıyor. İşte çıkartıyor çıkartıyor. O kadarcık bırakıyor. Neyse olsun, idare eder.
Evet ve kırılamıyor.
Bunlar güzel. Bunlarda sıkıntı yok. Bunlar güzel.
Anne çok az mı?
Yok, çok açmayacağım. Minicik yapacağım. Bunlarda sıkıntı yok.
Anne.
Hadi bakalım.
Aslında ben de şimdi kahverenginden başlayacaktım.
<laughs> Tamam, ben çizeyim sonra sen çiz o zaman, olur mu?
Tamam peki.
Tamam, hadi bakalım.
Kapağımızı kaybetmeyelim.
Tamam, buraya koy kapağını. Şimdi ben buna kediye başlayalım. Sen de al bir şey.
Hayır ilk ben.
Önce ben çizeyim sonra o yapsın.
Biraz kalk.
Ha?
Biraz kalksın.
Öyle yapalım mı? Önce ben çizeyim.
Çünkü ben ondan yapacaktım.
Tamam, önce ben çizeyim arkadaşlar o zaman.
Biliyorum.
Çünkü o da yapmak istiyormuş bununla. Bakalım nasıl olacak? Şuraya göstererek çizeyim. Bakalım becerebileceğim mi kediyi arkadaşlar?
Ben aslında kediyi biliyorum nasıl çizdiğimi.
Biliyor musun? Sen de o zaman bana kedi çizersin. Bakalım nasıl olacak. Şimdi böyle kaşlarını yaptık. <laughs> Kedinin burnunu yapalım. Ama tabii daha buna içlerini boyayacağım. Bıyıklarını yapalım mı? Bıyık. Bıyık yapalım mı? <laughs> Ama kedinin bıyığı olur. Ama dur daha bakma. Sonra şurada ayna vardı, o yüzden oraya bakıyor. Sen bir kapat. Bıyık çizeceğim buraya. Kapat ha. Şöyle. Sonra da kelebek yaparız. Tamam mı? Önce bir kedi yapalım Ayşe'yi. Böyle. Ama şimdi içini boyayacağım. Tamam mı? Hemen bakma. Dur şurayı da şey yapalım.
Ya orayı istemiyorum ben.
Ama ben istiyorum. Senin isteyip istememen önemli değil, değil mi?
Ama sileceğim.
Sonuçta. <laughs> Ha? Silme dur.
Bakacağım.
Bunun içi nereye gitti ha?
Ya ben sevmedim.
Hayır silme, elleme. Ama bu benim kararım.
Evet.
Ben seni böyle boyuyorum. Bu yeşili birazcık şey olmuş da dur bakalım.
Ben seni böyle boyamak istedim. Sen de beni istediğin gibi boyayabilirsin. Tamam mı? Bu benim kararım arkadaşlar. Heyecanlı mısınız? Birazdan size kedi Ayşe Mina göstereceğim.
Hayır.
Ha.
İlk ben seninkini yapayım.
Ha, tamam, benimkini yaptıktan sonra mı gösterelim?
Evet.
Tamam, buraları yeşil yaptık. İçini. Burnunu da şey yapayım dur. Burnunu da.
Ben yapacağım.
Tamam, sen de yaparsın. Burnunu da sarı yapmam.
Son kaldı.
Ha?
Son.
Son mu olsun?
Evet.
Ya çok tatlı bir kedi olmadı mı bu ya? <laughs> Şuraları da yapmam lazım.
Bakayım.
Dur.
Ama yapma.
Şuraya da bir çizik atacağım. Dur.
Anne. Oraları ne yaptım? Hı?
Tamam.
Oraları ne yaptım?
<laughs> Çok tatlı oldun ya.
Oraları ne yaptım?
Ya sen şu an göremezsin. Bak böyle bir şeyler yaptım. <laughs> Şimdi bu da bana çizsin. Bir göster kendini.
Ben mi sen
<laughs> Beğendiniz mi kediyi minnoşu? Bir miyav der misin? <laughs>
Yok. Yani.
Tamam, bakalım bana ne yapacak. Hadi bakalım. Allah.
Biraz yapacağım.
Hadi bakalım neler çizecek merak ediyorum. Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs>
Ay inşallah. Bak göremiyorum da kendimi. Umarım güzel bir şeyler yapıyordur bana. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Hayır, çıkarmana gerek yok. Ben sana yardımcı olayım. Ha, böyle tamam. Şu an o boyayabilir. Arkadaşlar böyle yüzümü boyuyor ya, gözlerimi kapatsam uyuyacakmış gibi oluyorum. <laughs> Kızım ne yapıyorsun bana?
İşte.
Ne yapıyor acaba? Merak ediyorum şu an.
Bakamazsın öyle ama.
Evet, yasak değil mi? Tamam.
Ayna şu an kapalı.
Tamam.
<laughs>
Yanaklarına araba çizdi.
Fikir verme. Bakalım kendisi neler yapabilecek. Sonra ben onu kelebek yapacağım.
Evet. <gasps> Çok güzel oluyor.
Çok mu güzel oluyor? Beni pek ikna eder gibi arkadaşlar.
Evet.
Tepkilerine baksanıza, gerçekten muhteşem bir şey çiziyormuş gibi.
Ama efsane çok güzel oldu.
Ne olmuş?
Efsane çok güzel.
Efsane. Allah, nerelere kadar boyadı beni.
Hmm, başarılı.
Kızım gözümün içine girme. Allah, gözümü de boyadı. Ne yaptı bana merak ediyorum. Ne yaptı?
Yani bakamaz.
Tamam, bu tarafı da yap.
Bakayım bir bakayım.
Çok güzel oldu.
Umarım düzgün bir şey yapmıştır arkadaşlar bana.
Onların içini boya.
Ne yapacağım ya?
Gözlerimi kapatıyorum. Her an gözüme sokabilir çünkü.
Ah!
Allah.
Uçtu işte. Hani sen
Tamam öyle boya hadi. Çok bastırma ama.
niye geçmez mi?
Hayır, acıtmasın diye. Tamam öyle kalsın, açık kalsın. Sürekli kullanıyorsun ya, kapatıp açma. Ne yapıyor arkadaşlar? Bir fikriniz var mı? Bir yoruma yazın bakalım.
Hayır, hayır, hayır. Söylemesinler.
Şimdi bir dondurun arkadaşlar. Bir yoruma yazın bakalım ne yapıyor. Sonra da sonunu görün. Acaba tahmin ettiğiniz şeyi mi çizdi bakarız. Tamam mı?
Hayır.
Bu taraf böyle mi kalacak?
Hayır.
Ha, daha var.
Oraya da bir şeyler çizeceğiz.
Profesyonel ressam arkadaşlar.
O her şeye benziyor şu anda.
Bitirsin sonra soracağım ne çiziyorsun diye.
Yo, tahmin ediyorum ne yaptığını.
Ne çizdin diye. Ha. <laughs> Bu gökkuşağı mı yapıyor, ne yapıyor?
Hayır.
Bir şey diyeceğim, kapaklarını kapatma. Buraya mı geçtik şimdi?
Yok, şey yapıyorum. Yok, bu.
Türk bayrağı çizebilir misin?
Tamam.
Ya niye akıl veriyorsun ya? Bakacağım mı neler yapacağına?
Anne.
Kızım kahverengiyle Türk bayrağı olmaz, kırmızı olması gerekiyordu.
Böyle yaptım.
Tamam. Ne yaptı yüzüme? Ne yaptı arkadaşlar şu an?
Kırmızı yok anne, kırmızı boyamaz. Çok ucuz oldu. Bir tane de böyle balon çizdim oraya. Ama söylemeyeceğiz. Yanlışlıkla söyledim anneme arkadaşlar.
Çok merak ediyorum şu an artık.
Ay bakamazsın. Bakamazsın. Bir şeyler yapacağım.
Ne zaman bakacağım?
Bilmiyorum.
Kızım yüzümde yer kalmayacak.
Ya.
Ne yaptığını bilmiyorum ki arkadaşlar. Bir bilsem Allah. Şu anda da kedi bıyığı çiziyormuş gibi. Yanaklarıma her şey deniyor şu an. Sanki defter gibiyim. Boş defter var.
Yaptım.
Bitti mi?
Evet.
Bakabilir miyim? Aynaya.
Hepsini tek tek söylesin bakayım neymiş.
Aynaya önce bir bakayım bir. Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Kızım bu ne? <laughs> Bu ne? Hiçbir şeye benzemiyorum şu an.
O.
Kalp yapmış galiba.
Ve
Evet.
Kalp.
böyle şey.
Bir anlat bakayım bunlar ne?
<laughs> Bir de bundan. Bu kedi kulağı. Bu da kalp. <laughs>
Peki ay bu ne?
Bu da papatya. Bu da kedi bıyığı. Bu da kedi bıyığı. Ay bir şey unutmuşum. Ne yapayım ama.
Ne unuttu acaba? Ya.
Bu neydi?
Sakalı. <laughs> Anne, çok bana bak.
Aa, kim?
Bana bak. Bu da kedi bıyığı. Bu da kedi bıyığı.
Beni ne hale getirdi arkadaşlar ya.
Bu da Türk bayrağı.
Tamam bir bak, bir dakika çiçeğine bakmak istiyorum.
O da balondu. O da balondu.
Ha, balon da mı yaptın?
Evet.
Oo, bildim, benim yüzümü resim defteri
O balon.
O
olarak kullanmış.
Bu balon, bu balon.
Bir dakika, ben sizin şu an papatyana gerçekten bayıldım yalnız. Şu detaya bakar mısınız?
yaptı.
Şeyine papatyanın sapını çizmiş.
Ay, bir şey unutmuşum.
Yapraklarını da koymuş ama unutmamış.
Çok bir şey unutmuşum. Bir şey unutmuşum.
Heh. Her defasında unutuyorsun. Kızım yeter, oraya ne çizdin?
Buraya güneş çizdim.
Sarıyla olur ama güneş.
Hayır, içine şurada sarı var ya, oraya sarı boyayacağım.
Aa, oldu.
Aa, ama güneş de çok güzel çizmedi mi? Bak minik ellere bak sen, minik ellere.
Ha, bitti.
Bak içi de.
O da güneş.
Hı? <laughs>
Hayır, burasında.
Buram kedi bıyığı arkadaşlar.
Burasında.
Şuram çiçek. Bir tarafta güneş açmış. Bir tarafta kalp var. Bu da kedi kulağı bir tane.
<laughs>
Burnunu yapmış. O zaman oylayın. Benim Ayşe'ye yaptığımı göster bir Ayşe yüzünü. Yoksa Ayşe'nin bana yaptığımı.
Anne, aynaya bakabilir miyim? Görmüyorum uzaktan.
Tamam bir bak bakayım. Bir yakından baksın gelsin, kendini beğenecek mi arkadaşlar?
Evet.
Ben böyle bir şey yapabileceğini düşünmüyordum.
Güzel olmuş. Seninki de güzel.
Güzel mi olmuş? Beğendin mi?
Tavşan yap ona.
Evet.
Tavşan mı?
Evet.
Tavşanı bilmiyorum ki. Birazcık zor geçiyor.
Yaparım ki. O zaman ben yapayım.
Bir şey söyleyeceğim. Ayşe Mina bir ıslak mendil alıp gel anneciğim.
Orada var.
Bunun içerisinde bitmiş. Sen al gel. Bakalım olabilecek mi?
Yok orada. Yani yok.
İçeriden al gel. Odandan al gel.
Ha, şurada varmış.
Tamam al gel onu hadi bakalım.
Bir dakika.
Silinirse eğer bir deneyelim. Ayşe'yi bir silelim arkadaşlar. Bakalım yapabileceğim ama kelebek yapayım ya. Tavşan.
Ben de kelebek yapacağım.
Tavşan biraz zor.
Ben ki.
Ama bakayım bir silinebilecek mi yüzüm? Getir. Ama da makyaj temizleme suyuyla siliyoruz yüzümüzü.
Anne.
Anneciğim gel, sen nereye gidiyorsun?
Burada sileceğim.
Sen gel, ben seninkini sileceğim, gel.
Yok.
Ayşe'cim gelir misin? Ayşe gel, öyle silinmez.
Ben kendisini biliyorum.
Çıkıyor mu?
Evet.
Hı hı.
Kolay çıkıyor. Yüz boyası ya. Ayşe'cim gelir misin?
Ben yaptım.
Ayşe.
Gel anneciğim.
Bir dakika. Ben yapıyorum şu an.
Kendimizi temizleyelim. Bakalım şimdi neler yapacak bize. O da kendini orada temizliyor. Şuna bakın.
Evet.
Gördünüz mü? Bana ne çizeceksin şimdi?
Tabii ki de tavşan.
Bana tavşan çizecekmiş şimdi arkadaşlar.
Tamam.
Hadi bakın ben kendimi temizledim. Temizlendi mi ya?
Neresi kaldı? Burnum.
Yan taraflar.
Temizledim ben de temizledim.
Ah, yanaklarım.
Ayşe gel.
Gel anneciğim bir.
Ben temizlendim.
Tamam gel.
Ben bunu temizledim arkadaşlar.
O kadar çok doldurmuş ki boyayı bana. Bakayım bir. Ha, bu birazcık temizlendi bakın. Tamam ya, ben de bence temizlendim.
Yüzüme bakın bir. Ben temizlendim bile.
Hala mı var bir şeyler?
Yok.
Tamam.
İlk ben bundan başlayacağım.
Dur senin şuranda kalmış. Ya dur bir dakika. <laughs> Sen bana ne çizeceksin şimdi?
<laughs> Ya anne çok tavşan çizeceğim.
Tamam çiz.
Çok heyecanlıyım.
Ama sadece tavşan, sonra hızlıca ben de sana kelebek çizeceğim, bırakacağız, tamam mı?
Tamam. Şimdi
Kapağını kapatma, böyle kalsın. Hepsi açık kalsın.
ben yeşil boyayacağım. Ben yeşil boyayacağım. Sarı boyayacağım.
Anlat bir de arkadaşlara ne yaptığını yaptığını.
Olmaz. Anlatmayacağım. Siyah kalsın bana. <laughs>
Pek tavşana benzemedi ama arkadaşlar.
Ama çok güzel yapıyorum.
Çok mu güzel yapıyorsun?
Evet.
Beğeniyor musun kendi yaptığın şeyleri?
Evet.
Benimkini beğendin mi?
Evet. Seninkini beğendim. Çok güzel oldu. Ben bunu yemem gerek.
Hı? <laughs>
<laughs> Bir dahakine buna şöyle yap ama ben buna ne çiziyorsam aynısını bana çizsin. Mesela hissettiğini sadece bana çizsin.
Lollipop.
Anladın mı? Mesela ben kare çiziyorsam acaba hissedecek mi aynısını?
Yapamaz.
Belki yapar.
Evet.
Allık gibi yüzük yanaklarıma bir şey dolduruyor ama.
Yeter Ayşe.
Bence yeter anneciğim. Bir de ben sana çizeyim.
Bir şey çiziyorum anne ya. Durmuyor ama.
Tamam çiz.
Bir de şöyle şeyleri oldu onun.
Tamam bence.
Ve şöyle.
Ama bence yeter. Çok çizdin çünkü yüzüme.
Bekle. Her bir şeyler kaldı onun. Bitti.
Bitti mi? Tavşanın kulakları. <laughs> Bunlar ne?
Onlar kalp. Kalp. Ve bunlar da böyle çizgileri.
Bıyıkları.
Evet.
Tamam. Bir de bakalım kelebek çizebileceğim ya. Ben bu kelebeği bir türlü şey yapamıyorum.
Anne bak be.
Dur bakayım. Şöyle şöyle yapıyor. Dur gel bakalım. İnşallah çizebilirim arkadaşlar.
Ben elime bir şey çizeyim. <laughs>
Dur bakayım nasıl çiziliyordu ya.
Bir de peynir alacağım.
Şöyle dur. Şöyle yapalım.
Sen peynir alacağım.
Dur. Şöyle dur bir.
Heh. Şöyle yapıyorduk.
Islak mendil aldım.
Dur bu kelebeğin <laughs> şuradan şeyleri çıkartıyorduk şöyle. Sonra nasıl yapıyorduk ya? Ay ben kelebeği çok güzel çiziyordum. Unuttum şu an.
Neden?
Kelebekten başka her şeye benzedi. Bir baksana oraya.
Ayşe bak buraya.
<laughs> Yok yapamadım ama bir daha kelebeği, hayır ıslak mendil yaparsan bozulur ucu ama.
Ne?
Bir dahakine şey yapalım. Bir dahakine kelebeği öğrenip şey yapalım. Çizdirelim. Çizelim, tamam mı? Bunu bırakıyoruz.
Çok zor.
Hadi bir vedalaşalım Ayşe'ciğim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. Poz verelim. Görüşürüz.
Görüşürüz.